Merhaba arkadaşlar. Sıradaki konumuz logoda satış elemanı plasiyer tanımlarının nasıl yapıldığı ile ilgili işlem olacak. Logoda satış elemanı ve plasiyer tanımları satış dağıtım, ana kayıtlar, satış elemanları bölümünden yapılmaktadır arkadaşlar. Buradan satış temsilcisi mi plasiyer mi bu bilgiyi seçtikten sonra sağ tuş ekle dememiz yeterli. Sağ tuş ekledikten sonra bir adet kod veriyoruz arkadaşlar. Gibi. İlgili satış elemanının ismini yazıyoruz. Örnek olsun. Hangi kullanıcıyla logoya bağlandığı bilgisini verebiliriz. Pozisyonu varsa pozisyon kısmından pozisyon kodlarını tanımlayarak kaydedebiliriz. Satış elemanı, satış elemanı gibi kaydedebiliriz. Satış elemanını seçtikten sonra satıcıyla ilgili veya cari hesap bağlantısı kurmamız mümkündür. Satıcı cari hesap bağlantısı kurduğumuzda bu satış elemanına ait cariler seçilebilmektedir. Müşteri gibi. Bunlara ait belli bir tarih itibariyle ziyaret gün ve periyotları verilebilmektedir. İşte ne diyelim, 01.01.2015 itibariyle ziyaret günlerimiz pazartesidir. Ziyaret periyodumuz işte haftada bir gibi işlemler. Yine aşağıdan devam edilebilir. Farklı satıcılar var ise bu cariye bağlanılabilir. Plasiyer tanımı da bu kısımdan yapılmaktadır. Plasiyer ile satış elemanı tanımı arasında herhangi bir farklılık yoktur arkadaşlar. İkisi de aynı şekilde. Evet. Bir tanesi plasiyer, bir tanesi satış elemanı olacak şekilde gelmektedir. Satış elemanlarında yine satış rotası belirleyebiliriz. İşte bir haftalık periyotta gideceğiniz rota işte deneme AŞ olsun. Çünkü satış elemanı bağlantısı yok. Önce bağlantısı olmalı ki yapabilmeliyiz. Satış elemanı tanımları da bu şekildedir arkadaşlar.